Hak ve hukuklarınızı aile olarak, dostluk olarak, arkadaşlık olarak her ne şekilde olursa olsun helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim sizlere razı olsun. Biz de varsa helal ettik inşallah. Son yolculuğumuzda yapacak olduğumuz görev budur inşallah. Değerli kardeşlerim, bu vazifemizi yerine getirdikten sonra inşallah mezarlıkta vazifemizi devam edeceğiz ve arkasından da bir dua yapacağız burada. Bazen dostlarımız mezarlığa gidemeyebiliyor. Onun için duayı yerinde kısa olarak yapacağız. Rabbim kabul etsin diyorum. Hocam.
Niyet eyleyin.
Diyor ki sizler bir Mevlid-i Nebi haftasının Peygamberimizin dünyayı şereflendirmesinin sene-i devriyesi arefesindesiniz. Bakınız ben ani olarak bu musallaya yattım. Siz de bir gün yatacaksınız. Geri kalan hayatınızı ne olur beni görün, benim gibi kardeşlerinizi musallada görün. Geri kalan hayatınızı en azından iyi değerlendirin. Sevgili Peygamberimizi kendinize model alın.
Mübarek Cuma gününde, mübarek Mevlid-i Nebi'nin arefesinde huzuruna geldik, ellerimizi açtık, gönlümüzü sana yönelttik. Sen bizleri izzeti dergahından boş çevirme ya Rabbi. Viladet-i Nebi'nin hürmetine, yapılan duaların hürmetine, başta Halim kardeşimiz olmak üzere cümle kardeşlerimize, cümle geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri sırat-ı mustakiminden ayırma, bizleri sana kulluk etmekten ayırma. وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar ubudiyette daim ol buyuruyorsun Resul-i Ekrem'in şahsında bizlere. Son nefesimizi imanla, Kur'an'la, teslimiyet ve tevekkül içerisinde verebilmeyi, sana layık bir kul olabilmeyi, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa'ya layık bir ümmet olabilmeyi cümlemize ve cümle evlatlarımıza nasip eyle Allah'ım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sübhane.